Sıradaki haberimiz Nicolaus Kopernik'in ölüm yıl dönümüyle ilgili. Detaylar için sendeyiz Süleyman.
Hani şöyle bir klişemiz var ya, olmasaydı olmazdık. İşte o adamlardan birinden bahsediyoruz. Kopernik, tahayyül edemediğimiz bir çağda, hani biz bugün şeyden, baskıdan, taassuptan falan söz ediyoruz ya. Tahayyül edemediğimiz bir dönemde yakın evrenin keşfinde, yani kozmogoninin keşfinde, kozmolojinin keşfinde çok önemli eserler bırakmış. Çok önemli bir bilim adamı. Eğer onlar olmasaydı biz, yani Hristiyanlık açısından söylüyoruz bunu. Mesela o dönemki Türk bilginleri, Arap bilginleri vesaire gelişkin şeye göre, ama Orta Çağ Avrupa'sında, Orta Çağ'ın sonlarına doğru Avrupa'da dünyanın güneş çevresinde döndüğünü iddia edebilmek, Galile gibi, yıldızların olduğunu, bizim tek olmadığımızı söylemek vesaire, bütün bunlar yakılarak öldürülmekle sonuçlanacak şeylerdi. İşte Kopernikus bu açıdan cesaretiyle, zekasıyla, birikimiyle bugün belki de Ay'a çıkmamızın sebeplerinden biri. Bugün roketleri gönderebilmemizin sebeplerinden biri. Onlar olmasaydı bunlar çok daha geç olacaktı. En azından bunu biliyoruz. Bu sebeple biz fırsat bulduğumuzda sadece Batı dünyasından değil, Hayyam'dan da bahsedebiliyoruz. Çok çok değerli İbni Haldun'dan da bahsedebiliyoruz. İbni Rüşd'den de bahsedebiliyoruz. Çünkü bu insanların biliyoruz ki Batı'nın o karanlık günlerinde hala İslam coğrafyası tırnak içinde ilericiyken İbni Haldun'un evrimden bahsettiğini biliyoruz. İbn Sina'nın otopsi yaptığını biliyor. Otopsi diyorum pardon. Kadavra üstünde araştırma yaptığını biliyor.
Evet, araştırma.
Biliyorsun Avrupa'da o dönemde kadavra üzerinde araştırma yapmak, kadavra kesip biçmek cezası ölüm. Yani öyle bazılarının dediği gibi ateizm öyle batı sempatisi falan değildir. Biz akıl sempatisi olan, insan sempatisi olan, evrim sempatisi olan, tüm canlıları seven, bilgiye aşık ve bilgiye değer veren, bu yüzden de çok ahlaklı insanlar olmaya çalışan insanlar olarak tabii ki Kopernikus'u da anacağız, Ömer Hayyam'ı da anacağız, İbn Haldun'u da alacağız, İbn Sina'yı da anacağız, Galile'yi de anacağız ama ondan fazla Galile'yi anacağız, öveceğiz ama Bruno'yu onun 10 katı öveceğiz.
Bilimin yanındayız.
Çünkü o anmayı tercih edebilecek kadar bilgiye aşık ve özel bir insandı. Biz Bruno olmaya çalışıyoruz, Galile olmamaya çalışıyoruz diyelim.